Geldik. Ağabey selamünaleyküm.
Evet abi. Vay aleyküm selam.
Ne içsen kurban olayım.
Sağ ol, neydim, Allah razı olsun.
Elə süzülmüşsen neyse elə mu?
Ya acıktım neyse.
<laughs>
Vallahi bugün çok acıktım neyse.
Ağabey ben de bugün acıktım. Niye öyle olduk?
Şekerim mi düştüm neyse. Sonu geliyor ya, onun sabırdaşı kalkmaya başladı da.
Hem ya o... He ondan doğrudur.
Onun için kardeş.
Peki ağabey bugün 21.
He.
gün neler söyleyeceksin?
Neye söyle, Allah'ın verdiğine şükürler olsun. Ramazan'ı bitirdik. Az kaldı burada.
Evet.
Allah Kadir gecesine kavuştursun.
Amin.
Bayramına kavuştursun kardeş cümle ümmeti Muhammed'i.
Amin inşallah.
İnşallah ne yapalım?
Canın yerem. Kendinden mıkat ol.
Kendime muhat oldum ama hanıma muhat olamadım.
Allah'ım gani gani rahmet etsin.
Amin. Allah razı olsun kardeş.
Mekanı cennet olsun. Cümle ölmüşlerimizin içinde de ablamızın.
Amin. Cümle geçmişlerimiz. Amin. Sağ olasın.
Allah size de sabırlar versin inşallah.
Allah razı olsun kardeş.
Kendinize iyi bakın.
Amin.
Eyvallah.
Güle güle, sağ ol.
Evet kıymetli dostlar. Turumuza devam ediyoruz. Ama burada ne? Uşaklar ne için? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne halisiz hele durun bayım. <laughs> Ne var ne yok.
Hoş geldin. Ayakkabı giydirmeye çalışıyoruz.
Hoş bulduk. Ayakkabı satmaya çalışıyorsun.
Aynen, ben satmıyorum, onlar almaya çalışıyorlar. Bir türlü anlaşamadık.
Bana de alın da.
Anlaşamıyoruz.
Bana de alın. O siz anlaşamışlar, ben almazsınız.
Biz hiç anlaşamıyoruz Celal abi.
Önce bir kendimizi alak Celal abi.
Öyle mi? <laughs> Peki öyle olsun. Böyle 21.
Ondan sonra
gün neler söyleyeceksin ustacığım?
abi güzel geçiyor. İnşallah vatanımıza milletimize hayırlı bir Ramazan olur. Hayırlı bir bayram üstü olur. Kazasız belasız hayırlı bir şekilde geçirmeyi nasip ederiz inşallah.
İnşallah. Amin inşallah. Siz neler söyleyeceksiniz arkadaşlar?
Buradan herkese hayırlı bayramlar diliyorum.
Allah razı olsun. Sen neler söyleyeceksin?
Ben de abi hayırlı bayramlar olsun diliyorum.
Amin. Peki anlaşamadığınız konu ne hele diyeyim bayım ben?
Seçim.
Beğendiremiyoruz. Abi bir türlü kararsız.
Ha ayakkabı seçemişsiniz.
Seçemiyor.
Kararsız.
Yani parada sıkıntı yok.
Parada değil,
Yok, kararsız.
Yok.
pazarlıkta.
Seçim ya.
Kaç numara giysen?
43.
43. Kardeş bunun 43'ünü ver kardeşime. Ah.
Yok.
Ama bu iyi. Valla bunun 43'ünü ver ona, ama bunun 42'sini de ver ona da.
Sabah 9'dan beri mücadele yaşıyor abi.
Yok canım.
Yani öyle o derece.
O zaman kardeş siz gidin yengelerinden gelin.
O der o der.
Ayakkabı sizin işiniz ya.
Evet.
Gidin
Aynen.
Evet, evet.
hanımlarınızı getirin, onlar beğensin en azından.
Evet. Ben de öyle düşünüyorum Celal abi.
Korkudan yok da diyemezsiniz. Benim gibi ne alırsınız giyin.
Hayat.
Aleykümselam. Kendinize mıkat olun. Allah'a emanetsiniz.
Görüşürüz abi. Eyvallah. Hayırlı iftarlar.
Eyvallah.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı iftarlar, hayırlı iftarlar.
Allah razı olsun.
Evet kıymetli dostlar. Canlı yayınımıza devam ediyoruz. Şöyle hemşerilerimizle sohbetlerimize de devam ediyoruz. Kardeşimiz gelir böyle buradan. Elə yorgun, bitkin, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ya perişan olmuşsan benim gibi desen.
Abi inşaatımız var, çalışırdık. Nerede Celal abi?
Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun.
Kardeş bugün 21. gün neler söyleyeceksin?
Şükür az kaldı bitmek üzere.
<laughs>
Biz de bittik ama yapacak bir şey yok inşallah.
Evet.
Hayırlısından Allah bayramı görmeyi nasip etsin cümlemize.
Amin inşallah. Hemşerilerimize ne söyleyeceksin?
Hepsine saygılar, selamlar, hürmetler, hayırlı iftarlar, Allah'a emanet olsunlar.
Canın yerim. Eyvallah. Kendine iyi bak.
Eyvallah.
Allah'a emanetsin.
Seviyoruz seni Celal abi.
Eyvallah abi, sağ olun. Biz de sizi seviyoruz. Efendim turumuza devam ediyoruz. He gelen böyle kardeş, hele gelen böyle bayım, sen ne içsen, ne var ne?
Sağ ol abi, sen ne içsen?
Ne içtim, hoş geldin.
Ne var ne yok? İyisen, hoş bulduk abi, ne içsen, ne içsen?
Allah razı olsun. İyi Burhan'ım, sen ne içsen?
Allah razı olsun abican. Ne var ne yok?
Kardeş vallahi biz iyiyiz. Bugün 21.
Allah iyilik versin abi.
gün neler söyleyeceksin Orhan'ım?
Ne söyle abi, Allah aşkına Ramazan iyi gidiyor.
He.
Orucumuz tutuyoruz. İbadet, Allah kabul etsin.
Amin amin.
Ha, hayırlı bayramlar olsun. Önümüz bayram. Ne yapalım Allah aşkına.
Evet.
Siz nasılsınız?
Hemşerilerimize ne söylemek istersin?
İyisiniz. Hemşerimize yaklaşan bayramlar mübarek olsun baba, ne diyor?
Canın yere.
Ha senin de baba, Allah'a emanet.
Seni hiç etkilememiş maşallah Orhan'ım ile.
Yok abi. Aynı. 5 kiloda var, aynı.
<laughs>
Sıkıntı yok.
Belli konuşmandan değil. Ateşli ateşli konuşsa.
Allah aşkına. Allah razı olsun babacığım.
Canı yerem. Kendinden mıkat ol.
Hadi abi Allah'a emanet. Hayırlı akşamlar. Hayırlı iftarlar.
Allah'a emanet, sağ olasan, var olasan. Aha bir tane daha ihtiyar delikanlı gelir.
Buyur canım, buyur.
Genç delikanlı diyek, ihtiyar demeyek.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar ağabeyim. Ne içsen Cemil'im?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ne var ne yok?
Günümüzü iade edilir.
Çok şükür. Peki bugün 21. gün neler söyleyeceksin?
Vallahi çok güzel gidiyor Celal Bey.
Değil mi?
Evet.
Sakin, serin.
Rabbime şükürler olsun. Evet, sağlıklı, sıhhatli. Çok güzel gidiyor Ramazanımız.
Peki hemşerilerimize ne söylemek istersin Cemil amca?
Dışarıda olan bütün Erzurumlara çok çok selam olsun. Gözlerinden öperim hepsinin.
Allah razı olsun. Kendinden mıkat ol.
Allah razı olsun.
Peki kendinden mıkat ol, Allah'a emanet sen.
Allah'a emanet olun.
Eyvallah, eyvallah. Hemen burada sevgili hocamız, kıymetli hocamız Fatih Hocam, selamünaleyküm. Ne içsen ağabeyim, ne var ne yok?
Aleykümselam Celal abi. Allah razı olsun abi. Hamdolsun şükür, siz de iyisiniz.
Ey sen. Ya hocam beni bugün biraz oruç çarptı ama niye çarptı bilmiyorum.
Hamdolsun şükürler olsun. Yok çarpma.
Ben 3 aydır tutuyorum. Bugün biraz sarstı beni.
Hem de elhamdülillah. Olsun ne güzel de işte.
He hocam.
Allah için aç kalmışız. Bundan daha güzel bir şey olur mu?
Evet, peki bugün 21. gün hocam, neler söylemek istersiniz?
Vallahi Ramazan'ın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Tekli günler dündü tekli gün. Tekli günleri değerlendirmek lazım. Kadir Gecesi illa da 27. gece diye bir şey yok. Son günler, son günleri de iyice değerlendirmek lazım ki ömrümüze ve de ahiret yönünden de, bilhassa ahiret yönünden bize faydası olsun diye inşallah.
Amin.
Rabbimizin rızasını kazanırız. Kadir Gecesi hani 27 biliyoruz da değil yani. 20.
Onu biraz açar mısın hocam? Dün de biz dinledik gerçi de.
Evet.
Biraz açarsanız o konuyu.
Mesela Kadir Gecesi'ni Efendimiz Aleyhisselam Ramazan'ın son 10 gününde arayın. Son 10 günün içinde de tekli gecelerde arayın buyurmuştur.
Evet.
Tekli gecelerde işte 21, 23, 25, 27 gibi 29 bunlardan biri olabilir.
25, 27.
Bunları değerlendirip Ahiret yönünde 80 küsür 83 yıl ibadet yapmış gibi sevap alıyorsun.
Hay maşallah.
Yani bu geceyi yakaladığın zaman.
Peki o geceyi farz et yakaladık hocam.
Evet.
Bu tekli sayılarda hep aynı ibadeti gerçekleştirdik. Bu ibadetlerimiz neler olmalı?
Namaz, kaza namazı kılabiliriz. Kur'an okuyabiliriz.
Evet.
Hayatımızın muhasebesini yaparak herkes kendini iyi bilir.
Evet.
Ya Rabbi ben bu hataları yapmıştım, ne olur beni affet.
Evet.
Dedim, bitti zaten.
İnşallah. Allah'ın af kapısı da çok değil mi?
He, şöyle amenna. Allah-u Teala şöyle bahaneler Allah'ı ya, bahaneler ilahı.
Evet.
Yani bahane arıyor ki bizi cennetine koya.
İnşallah.
Bahane arıyor ki bizi affede.
Evet.
İşte mesela diyelim ki marketlerde ne var? Kampanya oluyor, fiyatı malzemeyi ucuza satıyorlar.
Evet.
Tabi caizse Cenab-ı Hak da bu kandillerde, Ramazan'da, Kadir Gecesi'nde cennetini ucuza veriyor Celal abi.
Evet.
Değerlendirip yakalamak lazım, almak lazım.
İnşallah.
İnşallah.
Hocam son olarak hemşerilerimize neler söylemek istersiniz?
Bayrama yaklaşıyoruz. Rabbim hayırlı bayramlar ede. Ömrümüzü Ramazan, ahiretimizi de bayram ede inşallah.
İnşallah.
Ahirette böyle amel defterini sağ veya önden alıp cennetiyle, cemaliyle müşerref olmayı hepimize nasip eyle inşallah.
Amin hocam. Çok teşekkür ederim hocam.
Ne demek?
Ağzına yüreğine sağlık.
Allah razı olsun abi.
Hayırlı iftarlar diliyorum.
Allah razı olsun inşallah.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Evet efendim. Hocamızı dinledik. Fatih hocamızı dinledik. Merkez Camii İmamı Fatih Aslan'ı dinledik. Turumuza devam ediyoruz. Allah razı olsun, bizleri bilgilendirdi. Kadir Gecesi'ni diyor ki son 10 günde arayın, Resulullah Efendimiz buyurmuş, son 10 günde arayınız şeklinde. Hocam da açıklık getirdi. Hemen an burada Cevat'ım çok karşılaşırız.
He abi de.
Ne var ne yok?
Ramazan ya iyi Allah aşkına.
Bugün 21. gün nereye gitsin?
Abi güvenç arttıracağız, ona
Hele gel nereye sen Bayram Efendi?
Bayram Bey konuştu Sinan abi, Celal abi.
çabalıyoruz. Bayrama konuştuk.
Bayram Bey de bugün çok enerjik, tamam. Çok adrenalin dolu.
Bayram hayatta güveç atmaz.
Ama ne var bu Türkçenin var ya, Türkçeyi bozdu bitti.
Bugün tutturmuş 2 kilo et benden. 1 kilo sizden, 1 kilo da bizden güveç atar.
Hiç inan. Eğen Bayram sen ne etsen?
Oğlanlar telefonla bağlamayı çekirler.
Dur. Dur hele gideyim yanına bayım neydir? Kemal Usta ne etsen kurban olayım. O kaçacak belli kaçacak.
Allah razı olsun başkanım.
Yer yapır kendine de.
Ya
Ayak
Bak.
o iş onun işi kardeş.
yapıyor.
Efendim telefonu aldı bak içeride kapattı. Git git. <laughs> Kardeş bugün 21. gün neler söyleyeceksin?
Evet, bugün 21. gün. Hatırlarsan Ramazan'ın başında da sizinle bir röportaj yapmıştık.
Evet.
O zaman açlıktan bir şey konuşamamıştık.
<laughs> Şimdi toksan yani.
Şimdi Allah'a şükür alıştık.
Bugün yemiş geldi.
<laughs> Yemiş gelmiş.
Bugün yedim geldim.
Bugün yemiş geldi.
Allah hayırlı Ramazanlar etsin. Ne diyelim, bitti.
Amin.
Abi son 10 günümüz artık.
Evet.
Allah kabul eylesin diyelim. Başka da diyecek bir şeyimiz yok.
Amin inşallah. Peki hemşerilerimize ne söylemek istersin?
Hepsine selam ederiz. Bayramları mübarek olsun.
Bayrama bekleriz.
Allah hayırlı bayramlar nasip eylesin.
He, değil mi? Amin.
İnşallah kısım akrabaları olanlar, imkanı olanlar gelsin.
Evet.
Sıla'ya gelsin.
Memleketimiz şenlensin.
Memleketimize evet.
Peki, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gencem Hatun.
Görüşürüz.
Coşkun'um sen ne içsen kurban olayım?
Abi vallahi böyle aşı sürdürürük he.
Tek neyi beklisen?
Beklirik, piyasayı beklirik. Ne var?
Sen neler söylemek istersin abi? Bugün 21. gün, düşüncelerin nelerdir?
Vallahi inşallah Rabbim kabul eder. Başka diyecek bir şey yok.
Amin inşallah.
Kabul olması önemli. Herkese selamlar.
Sağ olasın kardeşim.
Uğurlar olsun.
Amin. Çok teşekkür ederim.
Allah hayırlı bayramlar nasip etsin.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.
Hayırlı iftarlar abi.
Eyvallah, görüşmek üzere. Evet kıymetli dostlar, sevgili Aşk Alem takipçileri, yayınımızın sonlarına gelmiş bulunmaktayız. Efendim bu arada YouTube kanalımızın da linkini attık. İnşallah linkten girip kanalımızı abone olursunuz. Çünkü desteklerinize ihtiyacımız var. Gerçekten çok büyük desteklerinize ihtiyacımız var. Bizleri desteklerseniz, kanalımıza desteklemek isterseniz daha doğrusu kanalımıza girin. Celal Dilsiz yazdığınız zaman zaten çıkıyor. Orada kanala abone ol dediğiniz zaman abone oluyorsunuz. Sonrasında da yorum ve beğeniler yaparsanız daha çok destek olmuş olacaksınız diyorum. Efendim kendinize iyi bakın. Allah'a